Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Tekrar yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu öğrenci kapasiteleri. Kapasite nedir? Kaç çeşit var? Kapasiteler nasıl geliştirilebilir? Bunları inceleyeceğiz. Öncelikle kapasite genel olarak elektrik akımları ile alakalı bir sözcük. Ama bunu biz eğitim alanında yaptığımız zaman bir öğrencinin bir dersi yapabilme kapasitesi olarak ifade ediyoruz. Öğrencilerin kapasiteleri keşfedilmeli ve kapasitenin dışına öğrencinin çıkması beklenmemeli. Çünkü kapasite öğrencinin zaten maksimum yapabileceği seviyeyi temsil ediyor arkadaşlar. Bu yüzden öğrencimizin kapasitesini bilebilmek için onun kapasitesini öncelikle çeşitli testlerle keşfetmeliyiz. Şimdi öğrenci kapasitelerine geçeceğiz. Öğrenci kapasitelerinde tam kapasite, hayali kapasite ve atıl kapasite dediğimiz kapasiteler mevcut. Bu kapasitelere genel bir bakış yapacağız. Bu kapasiteler nedir? Özellikleri neler? Bunları inceleyeceğiz. Tam kapasite dediğimiz zaman en ideal durumu temsil eder. Öğrencinin kapasitesi elli ise bu yuvarlak çizgiyi kapasitesi olarak düşünün. O ellinin tamamını kullanabiliyor. Yani öğrenciyi tam kapsayan ve öğrencinin sınırlarını maksimum düzeyde kullandığı kapasite türüdür tam kapasite. Tam kapasite en istenilen, en ideal olan kapasite türüdür. Tekrar bunu da belirtmek istiyorum. Öğrenci elli yapabiliyorsa o ellinin tamamını kullanıyordur. Atıl kapasiteye baktığımız zaman birey kapasitesinin farkında değildir. Burada ilk yuvarlak öğrencinin kullanabildiği ellilik kapasiteyi, diğer yuvarlaksa öğrencinin aslında gerçek kapasitesini yani seksen kapasitesini temsil ediyor. Arada kalan o yüzde otuzluk boşluk atıl alan yazdığım kısım ise öğrencinin kullanamadığı kısmı temsil ediyor. Atıl alan öğrencinin kendine özgüven eksikliğinden olabilir veya ailenin öğrenciye güvenmemesinden dolayı öğrencinin kapasitesini tam kullanamamasından. Hayali kapasite en istemediğimiz durum. Genellikle bunu aileler çok dile getirirler. Öğrencinin kapasitesi elli ama aile diyor ki hayır, benim öğrencimin kapasitesi doksan, her dersi istese yapar, anlar, şöyle böyle. Böyle bir durum kesinlikle söz konusu değil arkadaşlar. Öğrencimizin kapasitesini öncelikle keşfetmemiz gerekiyor. Testlerle aileyi kanıtlamamız gerekiyor. Aileyle güzel bir iletişim kurmamız gerekiyor. Aileyi kırmadan, öğrenciyi kırmadan öğrencinin kapasitesinin bu olduğunu ve onun bu kapasitesini maksimum düzeyde kullandırmamız gerektiğini aileye ikna etmemiz gerekiyor. Burada yine aynı şekilde beyaz alan öğrencinin kapasitesini, dıştaki sarı alansa ailenin kurguladığı hayali kapasiteyi temsil ediyor. Hayali kapasiteye sahip ailelerle çalışırken, öğrencilerle çalışırken aileleriyle iletişiminizi daha güven temel üstüne oturtmanız gerekiyor ve aileye somut deliller göstermeniz gerekiyor. Mesela girdiği bir deneme sınavlarının sonuçları olabilir. Çeşitli işte işlem hızı testleri olabilir, zeka testleri olabilir gibi testler uygulamanız gerekiyor ve bunlar sonucunda aileyi bu şekilde ikna etmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Bu videomuzun konusu da böyleydi. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kapasiteler hakkında sormak istediğiniz sorular varsa onları da lütfen yorumlarda belirtin. Bir sonraki videomuzda da öğrencilerimizle tam kapasiteye sahip, atıl kapasiteye sahip, hayali kapasiteye sahip öğrencilerimizle ne gibi çalışmalar yapabiliriz? Bunlar hakkında konuşuruz. Şimdiden hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.